Merhaba, ben Hazal Nur Asma. Dokuz Eylül Üniverstesi Yönetim Bilişim Sistemleri ikinci sınıf öğrencisiyim. Bu bölümü seçtim çünkü ilerleyen dönemlerde yazılım bilen bir yönetici olma fikri bana çok cazip geldi. E, çünkü bölümde tam da bunlara yönelik dersler alıyoruz. Hem yazılımı gerçekten e, anlayıp öğrenebildiğimiz teknik derslerimiz var ki bunlar için laboratuvarları kullanıyorduk yüz yüze eğitim döneminde. Hem de yönetime dair gerçekten sıkı fikirler edinebileceğimiz yönetimsel derslerimiz var. E, Online eğitime geçtiğimiz zaman da tabii önce yüz yüze eğitimi yadırgadık. Çünkü yüz yüze eğitimde eğitmenlerimizle birebir diyalog kurabilme, ders anında anında sorup anında cevap alabildiğimiz bir düzenimiz vardı. Online eğitime geçtiğimizde ilk başta biraz zorlandığımız doğru ama sonrasında pek çok eğitmenimizin gerçekten özveriyle dersleri hazırladığını, ders materyallerini bize ulaştırdıklarını ve sorularımıza yanıt vermekten çekinmediklerini gördük. Ama aynı zamanda online dönemin bir tık zorlukları da vardı. Çünkü pandemi dönemi herkes için zordu. Özellikle bir buçuk yıl boyunca evde kalan biz gençler için psikolojik olarak zor yanları vardı. Ee, onun dışında maddi durumunu güvence altına alabilmek için yalnızca evde durmayıp çalışması gereken arkadaşlarımız oldu. Ama evde olduğumuz için devamlı e, ders adına bir şey yapabileceğimiz düşünülmüş olabilir. E, o yüzden normale göre biraz yoğun geçtiğini söyleyebilirim. Ama yine de eğitmenlerimizin verdikleri eğitim konusunda hiçbir şikayetim yok. O yüzden onlara da buradan teşekkür etmiş olmak isterim. Ee, Yönetim Bilişim Sistemleri bir ve Yönetim Bilişim Sistemleri iki derslerini aldık. Bu derslerin bana kattığı en öncelikli vizyon, Yönetim Bilişim Sistemleri uzmanı olduğumda, yani mezun olduğum zaman da gidebileceğim her yön hakkında bana bir katalog görevi görmesi oldu açıkçası. Çünkü biz bu eğitimleri alırken veri tabanı uzmanı ne iş yaparı da mesleki tanımıyla öğrendik. O mesleğin detaylarını öğrendik. Veya karar destek sistemleri ne yapar? E, müşteri ile nasıl diyalog kurulmalı? E-ticaret nasıl bir düzene sahiptir gibi gibi bu tür şeyleri genel kapsamıyla öğrenme fırsatı bulduk. O yüzden o dersler benim için keyifli geçti diyebilirim. E, bu bölümü tercih etmeyi düşünen arkadaşlarıma, adaylara tavsiyem de şu olacaktır. E, bölümümüz gerçekten teknolojiyle iç içe bir bölüm. Kesinlikle sıkı bir bağlantısı var. O yüzden yeni gelişmeleri takip etme konusunda kendinize güveniyorsanız, araştırmacı bir kişiliğiniz varsa ve bundan sıkılmayacağınızı düşünüyorsanız kesinlikle bu bölüme gelmenizi öneririm. Çünkü ben gerçekten de bu bölümün geleceğin parlayan bölümü olacağını düşünüyorum ki hali hazırda zaten yükselişte olan bir bölüm. Bunu üniversite sınavı sonrasında bakarken zaten sıralamalara göreceksiniz. Kontenjanların ne kadar dolduğunu, bu bölüm hakkında ne kadar insanların araştırma yapmaya başladığını gördüğünüz andan itibaren aslında bu bölümün zaten hali hazırda yükseldiğini ve gelecekte de yükseleceğini göreceksiniz.